Bugün babamın iş yerine gittim. Tıra bindim. Sıfır. Görüyorsunuz. Koltuklar daha açılmamış. Vites nerede? Onu bulamıyorum. Vites nerede? Lan bunun vitesi yok. Lan vites nerede? Vites, vitesi bulamadım. Evet, gördüğünüz gibi tır. Cam sunrooflu. Evet, gördüğünüz gibi. Tır böyle. Ekran. Böyle. Sıfırda. Basıyor. Ya da basmış. Bakın burada daha bir sürü araçlar var. Hepsi sıfır. Şu Porsche benzetme değil. Ben arkadayım. Aynayı çekiyorum. Evet, burada elemanlar var. Çekiyorum ben. Oy. Evet. Çekiyorum. Çok güzel.
Yeğenim kay bakalım öbür koltuğa hadi. Beraber yükleyelim seninle. Gör bakalım tırda nasıl gidiyoruz bakalım. He?
Ben
Öbür gel böyle.
Yok be babası, beraber yükleyeceğiz.
Yok be, ben böyle.
Alırım ben onu sonra.
Yok otursun şimdi.
Evet.
Tamam abi.
Tamam.
elli dokuz doksan.
Tamamdır reis. Nasıldır, güzel mi?
Güzel.
Okullar kapanınca sen gel benim yanıma, ben seni gezdireyim. Olur mu?
Tamam. Tamam. Azıcık olunca geleceğim ha.
He?
Azıcık olunca gel gelesin diyorlar.
Tamam.
Ama vites oradaymış.
Korkma ama, tamam mı bak şimdi?
Tamam. Evet. Gel gel gidiyoruz.
Üste mi çıkacağız acaba?
Aynen, tırın üstüne çıkacağız. Tutun ama, tamam mı?
Belki şuradan geçeyim.
Aynen öyle otur öyle. Aynen. Ha.
En düşme.
Aynen.
Ami. Uy. Uy uy uy.
<laughs> Fotoğraf çekecek.
Uy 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 uy.
Açayım mı?
Uy.
Tamam mı?